Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Çınar'la otel yapacağız. Beni ilkten araya sıkıştı. Bak çıktım. Bugün Çınar'la otel yapacağız. Hemen başlayalım. Çınar da başlıyor. Çınar sen de başlayalım. Başla.
Evet arkadaşlar.
Hemen ilk şeyi koyalım. Ücretsiz satın al. Evet, burada abilerimiz çalışıyor. Çok çalışın. Adam gibi çalışın. Sonra size maaşımı yüksek vereceğim ha. Beni zengin yapacaksın. Zaten 40 liramız olmuş işte. Çekelim. 60 lira oldu. Bunu da alalım. 125. Şimdi 120'yi bekleyeceğiz. Bunun gibi daha fazla Tycoon'lar istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ne istiyor? 250 tamam. 230, 250. Okey, 320 olmuş hatta. Şunu koyalım. Oo. Şimdi kaç istiyor? Robux mu? Evet, 79. Şimdi köşeleri yapalım. Duvarlar. Al.
Çalışın abi çalışın.
Al. Kırmızı halı güzel. Güzel yakıştı. Yolu satın al. Yolu alalım. Harika bir Türkçe. Duvarları bir yapalım. Şöyle. Şöyle. Beğensinler.
Arkadaşlar biz de Tycoon videosu çekmiyorduk.
Aa, buradan airport'a gidilecek. Ben buradan da gidebiliyorum.
Bugün Resort Tycoon yapıyoruz.
Evet. Evet. Hemen çekelim. Şöyle şunu koyalım. Güzel çiçekler, böcekler oksijen sağlar. Alalım. Alalım 150 TL.
Bir de
Para var nasılsa alalım. Para varsa alalım. Önce şu, siz çalışın çalışın. Kapıları satın al. Kapılar dedi de tam tüm kapılar. Al 60 lira. 60. Bu da 60 çeşme. Güzel yakışır. İyi eder. 300.
Bizim Tycoon çekmemizi beklemiş olabilirsiniz.
150. 120. 1000. Seri seri alıyorum arkadaşlar. Ne? Yeniden doğma.
Bu neymiş?
Ha, golf arabası aldım. Oo, güzel. İlkten aldım.
Orada para birikiyor. Odur. Yıkıntı temizle. Temizleyelim, temizleyelim. Kirli olmasın. Yolu satın alalım. Güzel yol gidiyor böyle. Uçsuz bucaksız bir yol. Burada da alacak bir şey var mı? Yola gideceğim yoksa da. Şöyle bir bakayım. Golf arabamıza binelim. Var artık golf araba. Kız ne ya? Binmeymiş. Çınar ne durumdasın? Güzel gidiyor mu?
Gidiyorum yani işte.
Golf arabası aldın mı?
Yok daha almadım. Golf arabası gel. Golf arabası geldi.
Heh, tamam gördüm ben de bir şey. Bir şey gördüm şurada. Repark et. Ay atla.
Allah.
200 lira. Param mı yetmiyor? Aa, param yetmiyormuş. Kaç birikti param? Çekelim hemen. Bayağı bir birikmiş. 7000.
Senin nasıl gidiyor?
Güzel. Kapıları aldım. Duvarları yaptım.
Daha.
Şimdi merdivenleri alacağım.
Arkadaşlar çok çok meraklıyız. Daha ilkten sorduk.
İkinci katı satın aldık.
Abilerimiz burada oturuyor.
Evet.
Birisi
Abiler keyif yapıyor burada.
sinirli, birisi mutlu.
Sinirli abimiz. Nerede?
Abi niye sinirlisin? Söyle hemen isteğini yerine getirelim.
Vallahi ya yat uzanmış. Abi parasını. Ne oldu? Paradan mı memnun değilsin? Kardeşim parayı alacaksın.
Burada size istediğiniz gibi yediriyoruz, içiriyoruz ama onun karşılığında da parayı alıyoruz yani.
Yani alırız. Bir zahmet de verin yani, değil mi?
Aynen. Zaten paralı olmasa bütün millet.
Yani doluşur.
Aynen.
Şu anda zaten çok kişi bile yok. Ha, çiçek için 350 verdik ya. İleride daha pahalı olacak bu çiçekler. Bu kadar mıydı ikinci kat ya? Daha bir şey göremiyorum. Ha, şurada var. Bu kadar olsa gülmekten yani. Ay düştüm ya. Bravo. Çatıda cambazlık yapacağım. Yaparken düştüm.
Şunu alalım 400. 400'e arkadaşlar.
Duvarı satın aldık. Duvarı. Korkuluk al. Önemli. Duvarı al.
After Airport.
O şey. Airport'a yani havalimanına giden yol. Anladın işte. Çatıyı satın alayım.
Şey niye koymuşlar acaba?
Çatıyı. Aydınlatmayı alayım.
Aydınlatma aldık da sanki hala birazcık başka bir şey yok mu burada ya, emin miyim?
Evet arkadaşlar, burada da şelalemiz var. Yani şelale dediğim yani şelale denmez yani.
Evet.
Çünkü normal dışarıda olan şelaleler değil, su akıyor arkadaşlar.
Harika bir kapı, buradan gidiyorsun. Son düşüyorsun. Son kapın olacak. O kadar bir kapı. Buraya giren son kapın olur. Girersen binelim golf arabamıza. Şeye gidelim.
Öyle iyi yedireceğim içireceğim ki adamlara.
Dur ya, ben orada bir şey almadım mı ya hiç?
Benim
Oradaki şey niye kapıyı yoktu? Vallahi ben görmedim. Neyse biz şöyle bir büyütelim. Şimdi buraya çok para ister büyütmek için.
arkadaşlar çok net bir şekilde konuşuyorum. Benim yemeğimi, benim restorantımın yemeğini bir yiyen pişmandır bir de yemeyen.
Kaç bin? 1000.
Çok net konuşuyorum.
Yol satın alalım. Devam. Bin. Bin. Bas. Önce şu kayal. Burası marina mı olacak bilmiyorum. Vallahi marina gibi yeri var.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de üst katta bir şey göremiyorum.
Vallahi kapı açık kaldı bir tane. Tahta şeyi aynen tahta iskele gibi.
Kapı açık da.
Burası ne olacak? Kule mi? Anlamadım ki.
Bir dakika.
Ay, aşırı göremedim. Aşırı mı yazıyor?
Satın alma yeri yok ki.
Şu gidiyor bu. Bunun üstü yok mu ya? Param mı? Ha, param yetmiyor. Şimdi oraya kadar gideceğim de para çekeceğim.
Ben satın alma yeri göremedim arkadaşlar.
Ben üst katta gördüm. Biraz aldım, duvarlarını falan yaptım.
Vallahi ben göremiyorum.
Duvarlarını yaptım. Şey oldu.
Oğlum sen ne yaptın? Her yer boş.
Vallahi bir tane kapı açık kaldı. Korkuyorum oraya ne girdi. Golf arabamla arabayı... Aa, dur, golf arabamla arabaya gireceğim. Golf arabamla içeri girdim ben.
Sen nereden yaptın? Bir söylesene.
Aa dur. Ne yazıyor orada? Göremedim. Resort tabelası. Tabelası. Tamam. Satın al.
Bartucuğum bir söyler misin sen?
Ya işte yuvarlaklardan aldım. Bak burada.
Yuvarlaklar da burada yuvarlak yok.
Bakayım dur arkadaşlar.
Bu kadar, ben de böyle.
Evet arkadaşlar.
Daha yok mu?
Yok işte ben bu o kadar yaptım bıraktım yani. Kendi akışına bıraktım. Parayı çektim mi ben bu arada?
Arkadaşlar üst kat bu kadar kolay mıydı ya?
Aynen bence de. Hemen bine. İyi gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Ya bin şu arabaya. Müşteriler görecek bu ne ya? Bu ne ya diyecek buna. Harbi. Ne almam gerektiğini gösteriyor. Alayım hemen. Şuradan bir dönebilsem. Ya çık ışık. Lamba mıydı o neydi? Atla. Daha, oha! Tamam temizle. Al. Yolu satın aldık. Ben oraya alacaktım. Ben oraya devam edeceğim ben ya.
Ben Bartu'nun mekanını biliyorum arkadaşlar.
Sen hangi renk?
Şurada Bartu'nun tipi gözüküyor.
Tipim mi?
Evet, senin tipin gözüküyor.
Aa, vallahi tipler gözüküyor.
Benim tipim gözüküyor mu?
Sen renk miydin?
Arkadaşlar bu tür videolarımıza da like atmayı unutmayın.
Aa, vallahi gözüküyor senin. Aa, orası senin mekanın. Senin tipin gözüküyor.
Bu tür videolara like atmayı unutmayın.
Ay. Tamam.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Sırt. Al şunu ya. Neymiş? Burada hiç aydınlatma yok mu? Alo. Ne yazıyor? Dekorasyon. Satın al.
Arkadaşlar çünkü siz bunları yapmayınca biz üzülüyoruz.
Ah, ışık.
Biz burada boşuna video çekmiyoruz.
Biz burada siz eğlenin diye videolar çekiyoruz denize çektim. Ya karanlık karanlık gözükmüyor.
Yani emeklerimizin de karşılığını verin.
Balıkçı teknesi.
Hem bir videoyu durdurup
O bunları sonra alırız arkadaşlar. 80 bin niye şimdi benim?
abone olunca ne oluyor arkadaşlar? Neyiniz gidiyor yani? Like atınca da bir şey olmuyor. Yani hiçbir şeyinizden olmuyorsunuz.
Ha dur şurada şey gösteriyor. Burada neler alabilirim diye ok gösteriyor. Onu istersem kapatabilirim ne? Şöyle kapatabiliyorum da ben kapatmak istemiyorum.
Şöyle şuralarda neler var?
Ne diyor? Okuyamadım. Tam arabanın üstüne çık. Oha, aydınlatma al. Böyle bu kadar mıydı? Burası araba park yeri herhalde. Buradan oraya kadar yürüyorlar. Birazcık yakın yapsaydınız park yerini de.
Yakın olsaydı yani. Buradan oraya kadar yürünmez. Onlara param yetmiyor mu ya? Niye bu ortadaki nokta giriyor? Koş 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 koş. 400 al. Al. Oha, arabanın içine girmişim. Ya ben burada olacağını bilseydim bunun niye gireyim içine? Niye gireyim?
Aa, param yetmiyor.
Aydınlatma yok mu? 850.
Hemen para çekmem lazım.
1100 yok, alamam. 500.
Oh.
Para çek. 1000.
Sabah oldu. Sende de sabah oldu mu?
Bakayım bir dışarı. Of vallahi çok güzel sabah.
Oh, çok aydınlık be.
Aa bak bunları alayım, bunlar şey. Bunlar dropper. Dropper abilerimiz para veriyor. Ha.
Dropper senin abin mi?
Hayır şöyle. Onlar abi. Yani dropper olan neyi alabiliyor şu anda? Hiçbir şey alamıyor mu?
Arkadaşlar Bartu şu anda çok boş konuşuyor.
Ben hiçbir şey alamıyorum. Para çekeyim en iyi. Param da yok ki. Orada görmüştüm. Param da yok.
Arkadaşlar hava aydınlık aydınlık. Çok güzel değil mi?
Üstünde de şeyimiz var.
Fun Park.
Fena 1907 33'ün tropikal tesisi. Tesis. Üst kata bir çıkayım. Burada hala bir şey. Bu kapılar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu kapılarda otel mi olacak bilmiyorum. Odalar mı olacak herhalde. Ama şimdi bir şey alınmıyor. Vallahi param yetmiyor hiçbir şeye arkadaşlar. Tamam aldım şimdi şu para. Ha, tamam şimdi yetiyor. Oh be. Şimdi önce orayı bir alayım ya. Önce orayı bir bitireyim şöyle gideyim. Arabanın da kontrolü yok ki. Hayır kardeşim ne oldu? İstemiyorum. Görüntüm kötü oldu. Ben onu istemiyorum. Ben şurayı bitireceğim önce. Hı, burada kalmıştık en son.
Arkadaşlar bildiğiniz güzel bir oyun falan varsa çekinmeden bize de yorum yazabilirsiniz.
Oha, 2000 liraya şunu mu verdim Allah aşkına? Bu olsa olsa 200 olur. Yuh ya. 2000 lira sırf onun için bitti. Şimdi 3000. Acaba ne olacak bakın.
Biz de o yorumlara bakarak arkadaşlar istediğiniz ne oyun varsa oynarız.
Oha, bu kadar para vermez. Oo, kaç bin? 5 milyon mu? Bu ne ya? Parti teknesi. Ben buna binemiyor muyum? Ben bunu süremiyor muyum harbi? Satın mı almam gerek? Almadan sürmek istiyorum belki. Of of, bir tekne alayım da şu Çınar'ı göreyim. 5 milyon da tekneye verecek halim de yok.
Şundan para.
Burası neresi? Balık restoran. Ha, burası balık restoran. Anladınız siz. Balık satılan yer işte. Söylemeyeceğim o kelimeyi. O ya, buna ne oluyor? İkidir bana böyle giriyorum ben. İçeri reset çekmek de istemiyorum. Bak golf arabam orada kaldı. Abi beni mi tutmaya çalıştın sen? Tamam. Okey. Yere düştü. Tamam. Şöyle ha tamam. Bunlar dropper. Oh be, para gelsin, para para. Para, para gelecek işlerde yapalım.
Arkadaşlar biz böyle bu restorantı yapmaktan
Ha, restoran.
para kazanacağımıza bu restorantı yapmak için şeylere para veriyoruz.
Tatil yerim yani.
Yani.
Yaptım mı? Daha burada bir şey yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Oraya param yetiyor şu anda.
Arkadaşlar şu anda her şey güzel gidiyor.
Buradan buraya dekorasyon. O zaten o para pahalı. Dur ha.
Ben şunu alayım. Ne varmış burada?
Of, arabam ne dönüyor be. Of.
Ha, buradan para Geliyor.
Aydınlan. Ne olacak bu?
Arkadaşlar
Bunlar ne işe yarıyor? Ne işe? Bunlar ne işe yarıyor? Birisi bana söyleyebilir mi? Alamıyorum bunu da.
Arkadaşlar şu sarı yerden de para kasıyoruz.
15 bin.
Paralar geliyor.
Bunda kalmayan bir şey mi kaldı? Bir şey mi var? İçinde mi? Bakayım şuna. Al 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 al. Alamıyormuşum. Reset çekeyim. Burada para çekeceğim. Halim falan yok. Kalmadı yani. Reset. Tamam iyi. Şundan. Tamam. Vallahi iyi gidiyorum ben. Sen nasıl?
Yani kötü bir şey yok diyeyim.
Birazcık daha yapalım, sonra videoyu bitirelim. Tamam mı? Evet. Başka yapacak bir şey kalmadı mı ya? Orada onları yapacağız filan. Şu golf arabasını çıkartayım. Yani bin şuraya ya. Önce şurayı bitireyim. Bir şey kaldı mı? Şunları alacaktık. Bunu alacağım. Aa, güzel. Güzel. Bunu da kullanamıyorum. Golf arabasından iyi. Bunları alamıyor muydum? Bu kaç bin? Balıkçı teknesi 10.000. Ben bu balıkçı teknesini alacağım ya. Yani canım almak istiyor. Hem balıkçı teknesiyle sana zor ihtimal de gelebilirim. Bu sonraki videolarda arkadaşlar belki alırım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Videoda söylediğim gibi eğer iyi gördüğünüz bir oyun varsa yorumlara yazın.
Biz de oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.